Sizce hangi partiler arasında koalisyon olmalı?
M H P AK Parti en uygunu odur.
Sizce hangi partiler koalisyon kurmalı?
AK Parti, M H P.
İyi günler. Sizce hangi partilerle koalisyon yapılmalı?
AK Parti, M H P diyorum.
İyi günler. Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
A K P, M H P.
Sizce hangi partiler koalisyon yapmalı?
Bence AK Parti ile M H P yapması lazım.
İyi günler. Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
AK Parti ve M H P ile.
Sizce hangi partilerle koalisyon yapılmalı?
AK Parti ile M H P.
İyi günler. Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
AK Parti, M H P.
Sizce hangi partilerle koalisyon yapılmalı?
AK Parti, M H P.
İyi günler. Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
A K P ile M H P kurulmalı.
İyi günler. Sizce hangi partilerle koalisyon yapılmalı?
AK Parti, M H P.
İyi günler. Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
Ee, bence AK Parti ile M H P koalisyon olmalı.
İyi günler. Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
AK Parti, M H P.
Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
AK Parti, M H P.
Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
AK Parti ve M H P koalisyon kurmalı.
Sizce hangi partilerle koalisyon kurulmalı?
AK Parti, M H P mantıklı bence.
İyi günler. Sizce hangi partiler koalisyon oluşturmalı?
A K P, M H P olabilir.
İyi günler. Sizce koalisyon hangi partilerce kurulmalı?
AK Parti ve M H P.
İyi günler. Sizce koalisyon hangi partilerce oluşturulmalı?
Şu anda AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi olabilir.